Ben can çekişiyorum, sen gülüyorsun ya. Senin de ha. Sen ayakkabı tamircisisin. Hiç zengin bir kız ayakkabı tamircisine bakar mı? Bakmaz. Matematik zenginin aşkıdır birader. Zengin ancak kendi dengiyle evlenir. Fakirin aşkı bakıştır amına koyayım. Sen ona aldanmışsın. Biraz iletişimim bozuk, biraz da heyecanlı bir tipim abi. Anam babamı küçük yaşta kaybettim abi. Yani hep onlar gibi bir aşk aradım. Sürekli kavga ediyorlardı ama birbirlerinden de ayrı kalamıyorlardı. Bu dünyada bildiğim bir tek bir şey var abi. Sevgi hatırlamaktır. Çocukluğumda ne bir oyuncağım ne de çocukluğumu yaşayacak bir anılarım oldu abi.